Merhaba arkadaşlar, ben Bilgehan. Bilgehan Minecraft oynuyor'un ilk bölümüne hoş geldiniz. Minecraft küplerden oluşmuş bir dünyadır. İşte biz de bu dünyada hayatta kalmaya, canavarları kesmeye, madenleri araştırmaya, yapabileceğimiz yapıları yapmaya çalışıyoruz. Oyunu bilen arkadaşlar işte benim yaptığım şeyleri yapabilir. Bilmeyen arkadaşlar için bir rehber tarzı olmayacak çünkü bir köy falan bulursam direkt yağmalarım. İşte klasik olan odun kesme işlemine başlıyorum. Kesit düştü. Dur bir dakika. Peaceful, peaceful. Evet. Normalde oynayalım. Ben karlık bir biyom gelmesini düşünüyordum ama gelmedi. Neyse, bu da iyidir. Ha, işte bundan önce bir tane Survival serisiyle ilgili bir video koymuştum. O videoda sesim berbat, acayipti. Bu yüzden o videoyu iptal ettim. Zaten 4 izlenimi ne almıştı? Kullandığım texture pack değişik bir şeydi. Sabri abinin Egon Zegon Land'in şeyi, texture pack'i. Ama ben onu editleme sitesinde bir şeyler falan yaptım, kestim, biçtim, ölçtüm. Oyunun orijinaliyle aynı ama bir tek şu alttaki seçim yeri bar ve şu ekrandaki beşgen farklı. Bir de inventory farklı böyle. Bir de bu adam farklı. Onun dışında bir şey yok. İşte 10 tane odun oldu. Şuralar uçsuz bucaksız çöller. Buraya gidelim bir ara. Karlık bir biyom gelmesini tercih edeceğimi söylemiş miydim? Neyse, inşallah bu videonun devamı gelir. Yarın Solar Survival Map'in ikinci bölümünü çekip yükleyeceğim. Ya da PES 2010. Yarın yani %100 bir video yükleyeceğim. Ya şey yükleyeceğim. Agon Zegon diyorum ya. PES 2010 yükleyeceğim. Ya da Solar Survival Map devam filmi <laughs> falan devam videosu gelecek. İlk videoda ben copyright yediğim için 15 dakikadan uzun video koyamıyorum. Bu da benim için bir eksi tabii ki. Bir şuralara bakmak istiyorum. Buraya geri döneceğim tabii. Çöle kuracak halim yok. Evet. Bu arada kötü bir şey. Suyun içinde spawn oldum ben.
He, bak. Burada güzel mekan varmış. İleri düzlükmüş. Demek ki neymiş? Yanılabilirmişiz ki şurada bataklık biyomu var. Yakınlarda bir jungle olabilir. Göstergesi, bakın inekler böyle görünüyor. Aman, oyun kastı diye kurtulacağını mi sandın he? Oyunun sesi kapalı. Geber. Elimle öldürürüm. Nerede ya? Kurban Bayramı'nda ben full Minecraft girip şey yapmıştım ha. Tüm inek koyun ne bulduysam dalmıştım. Möylüye möylüye ölürsün işte. Alacağım kaktüs dört bir tarafına çakacağım. Ölecek. Sonra vay efendim vahşi. Ya ama ben bir kere bir şey görmüştüm ya. Minecraft'ı kendi başıma oynarken. Şimdi bir creeper bana doğru geliyor. Çimen diyorum ya. Şeye takılıyor. Bunlara takılıyor ve öldü öyle. Ben cidden oynayamadım orada. Şuradan biraz kum alayım. Gerçi gideceğim yerde %90 vardır kum. Belki o %10'luk. Diğer ihtimale denk gelir. Böyle şekil yapıyorum burayı da. Hah, iki tane yeter. Sugar canes de var. Bunu da alacağım. İki tanesiyle zaten başlarım bu işe. Devamı gelir. Ha işte inventörüm iyi oldu da. Bir tane şey yapsam. Bir dakika. Böyle bir şey yapabiliyor muyum acaba? Böyle. Merak ettim. Ha, yapabiliyorum. Yay. Hı, evet. Sakinim. Şimdi ufuklara açılalım ve ev için mekan bakalım. Şu anda tek eksiğim kömür. Yemek de var. Oh mis, 6 tane. Koşmayayım diyeceğim de bir an önce gitmek istiyorum oraya. 3 dakika, 3 dakika, 3 tane. Şurada inek topluluğu var. Vay, inek cenneti. Aha, mağara. Has. Düştüm, canım gitmedi. Ha, sonra gitti. Düştüm, canım sonra gidiyor. Oo kömür. Oo, orada demir de var. Ay oy falan garip sesler var. Lap lap la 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 lap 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 lap.
Evet arkadaşlar, az önce durdurdum videoyu, bir işim vardı. Geri geldim. Labne peynir bana bana. Ha, ne yapalım? Ben size PES'te ne yapacağımı anlatayım. Şimdi PES'te yarın gireceğim çatır çutur. Ya da survival map, ya da ikisini birden çekip yüklerim. Öyle de yapabilirim. O da mantıklı. İşte öyle yapacağım. Ondan sonra bunlar var. Bunları almak istiyorum. İşte ondan sonra PES'te ne yapacağım? PES'te şey yapacağım. İşte Master League'e başlayacağız. Master League yapacağım sizlerle. O yüzden bu videoyu izleyenler lütfen alta hangi takımı istediklerini yazsınlar. Stone Step. Pickaxe aldım ki şu demir alayım. Oha, demir sonra çıktı. Diyecektim tam niye demir yok. Oo, şuralar çok karanlık, düştüm. 14 tane. Ha, apple düşmüş. Bir 20 tane yapsam yetiyor bana. Burada ben furnace'imi de şimdiden yapacağım da. Bunun olmaz. Değil mi? Ses verin. Sonra zaten gidip hemen şimdi 20 tane olsun dedim, 24 tane. 13 tane. Böyle bir fırın yapalım. 3 tane buraya gider. Yani full alet yapım için yapmadım. Evet. Artık 15 tane odunla da nasıl bir ev yapılırsa ben de onunla yapacağım. Hayır. O bura mağara cenneti. Mağara cennetindeyim ki. Hayır. Düşme. Heh. İyi, aferin akıllı Steve. Gerçi bu Steve değil başka. Şuraya yapmak istiyorum. Şöyle çok gözüme... Abi ben düşüyorum so. Burada seed var. Birileri zıplamış, öldürmüş buraları. Ayıptır, günahtır, yazıktır. Oha, burada bir sürü mushroom var. Toprağı kazıyorum ha. Oha. Pardon bu arada. Laf söylüyorum. İyice açtı. Açma. Açma abi, yemek. Bir yemek parası. Buraya evimi yapacağım. Bir tane jungle bulsaydım jungle. İyi olurdu da. Yok. Öyle bir dünya yok. Aslında öyle bir dünya yok sözü Minecraft için geçerli değil bence. Evet.
Bal var, kaymak var. Bura muhteşem. Şöyle kıyıya evimi yapayım. Çıkın. Beleş seed. Zaten seed'i parayla alın. O da ayrı da. Evet şimdi. He. 61 tane. 2, 3, 4, 6, 7. 2, 3. Oç yetmedi. Lan. Bir anda elimi shift'le çektim. Girişi ben bu taraftan yapayım. Bu ne ya? Aa dur. O güneş o. Güneş inmiş. Güneş atarlanmış. Kapıyı buradan mı yapayım? He tam ortalanıyor. Hi hi. Bir de ortalanmıyormuş var ya. 3 3'ten. Yetişemeyeceğim bir. Ha. Evin temelleri böyle. Bu üstteki çatı maceramı çok severim ben. Siz sevmek zorunda değilsiniz. 27 tane kaldı. Ve %90 yetmeyecek. Oha. Oha gece oldu. Vallahi gece oldu. Şu alt katı hemen çevireyim. Koy lan. Kaktüs koy. Hoç. Sen koy. Lan. Evet arkadaşlar, böyle bir şey yapmayın sakın. İlk gece. Neyse, canavarlar sizi. Bip. Heh. <laughs> İlk gece böyle hayatta kaldım da. Şimdi benim wool falan da yok. O zaman gündüz olsun, ben videoyu devam ettireyim. <laughs> Evet arkadaşlar, şu alt taraf, sol altta da görüyorsunuz. Set time komutunu kullandım. Bekleyemedim. Sabırsızım. Hile açık. Ama sadece söz veriyorum. Şey için kullanacağım. Zamanla ilgili. Başka kullanmayacağım. Söz veriyorum.
Bir tane böyle koyayım. Furnace böyle çakayım. Furnace'de şurada da malzemeler var. Beef cool. Pişiyor, pişiyor. Pınar'la pişiyor. Aa, burayı çok tatlıymış. <laughs> Ay çok tatlı, kıyamam. Krema. Krema. Bir tane ayaklık bot yapayım kendime. Malum çamura gireceğiz. Oo, kovboy botu. Wow wow, çekilin no. Şimdi ben gidip ne yapacağım? Ben gidip ağaç keseceğim ama ilk önce şu sticklerden bir tane yiyeyim. Ne canım fırlandı. Ve bilgen canım fırlanır. Ostır creep. Patlama. Patladı. Oç. Neyse. Burayı bir ara doldururum ben. Şu anda hiç kasamayacağım. Uğraşamayacağım. Şu ileride ağaç var. Sen nesin? İnek? Hayır, ben koyun lazım. Evet, çatı. Oğlum sen niye gelip dibime giriyorsun? Hani. Terbiyesize bak ya, gelmiş dibimde dolanıyor. Hı. Şimdi zaten şey yapacağım. O tavanı da yapıp videoyu sonlandıracağım. İlk gece böyle hayatta kalmayın arkadaşlar. Şiddetle tavsiye etmiyorum. Bir bir buraya cam. Bir. Lan. Ben burayı yapmadım. Lan buraya kaçak kat mı?